Evet arkadaşlar, Woolworth'e geldim şimdi. Bakalım neler varmış. Üç arıyor. Güzelmiş. Türk kahvesi için. Şurada herhalde bardaklar vardı. Evet, benim ilgi alanım. Güzelmiş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben şimdi tekrar açılışı evden yaptım. Ikea'da çekim yapamadım arkadaşlar. Ee, annem masa buldu çünkü oradan. Ee, onu aldık. Fırsat köşesinden. Ee, baya bir telaşeli geçti yani. Geç de gittik. Çocuklara yetişmem lazımdı. Alma saatleri yaklaşmıştı. Onun için orada çekim yapamadım ama e, dediğim gibi e, size aldıklarımı göstermek istiyorum şimdi inşallah. Şöyle hemen bir Rossmann'dan başlayayım diyeceğim. Baya bir karma karışık koymuşum. Evet, şöyle çocuklar için, Türkiye için Lotti Karotti oyunları vardı onların. Ee, küçük versiyonunu aldım. Yolculuk, yol, yolcu boyu mu diyorlar? Reise, Reisespiel diyorlar. beş euroydu arkadaşlar bu. Daha sonra şöyle yün aldım çocuklara. Pamuktan. Yün mü oldu bunun ismi? İp, yani ip aldım. <laughs> Örgü için. Daha sonra şöyle kuzenim, e, kuzenimin karısı doğum yaptı. Yani bebekleri oldu. İnşallah onlara da kart e, almış oluyorum. Almış olduk. Evet. Daha sonra şöyle e, hangi mağazaydı bu? Action'du herhalde arkadaşlar. Evet. Action'da şu İlbays bezlerinin e, çakmasını buldum. Ama yani gerçekten şeyi baya bir İlbays'a benziyor. Hani şöyle görüyorsunuz. bir euroydu arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle hatta ne kadardı? Evet, doksan dokuz sentti. Daha sonra yolculuk için arkadaşlar şu e, ince buzlardan buldum. Çantanın içine koymak için şöyle iki adet bundan aldım arkadaşlar. Bunları şimdi buzluğa atacağım. Yola, yolculuğa çıkınca da buzdan, hani buz olmuş olur. Çocuklara şöyle e, kalem tıraş aldım.
altmış dokuz sent miydi? doksan dokuz sent mi arkadaşlar? Yalan söylüyorum. Şöyle iki tarafında da var. Bir adet kendime çikolata aldım. Yiyecektim ama unuttum çantamda. Şöyle bir tane uhu aldım. Sıkmalı. altmış sentti. Daha da şöyle iki tane piritlerden aldım. Bunlar da kırk sente ucuzlamıştı. Dedim alayım bulunsun. Bayağı bir, bir şey yapıştırmayı seviyorlar. Onun için de aldım. Daha sonra bunu çok uzun zamandır istiyordum ama gerçekten bunda cimrilik yaptım. on euro bunun fiyatı ama beş doksan dokuza indirime girmiş. Şu mini muffin kap kalıplarından bundan da almış bulunmaktayım. Türk bakkalına gittim. Türk bakkalından mantı aldım ama bayağı uzun süre arabada durduğu için hemen eve gelir gelmez onu buzluğa attım arkadaşlar. Ee, bir, bir paket hindi salamı aldım. Bir de küçük boy beyaz peynir aldım. Şöyle bir de yolculuk için şu kahve e, kahve bardaklarından aldım. elli tane var herhalde içinde. Şöyle iki doksan dokuzaydı. Normal bazıları daha pahalı oluyor bunlar. Türk bakkalında nedense bayağı bir uygun oluyorlar. Daha sonra şöyle e, bizim oda için şu dolaptan aldım. Gördüğünüz gibi üç dört raflı Vesken modeli. on iki doksan dokuz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten beyaz plastik. Baya bir sağlam geldi gözüme. Bunu da inşallah kurunca e, içine ne koyduğumu sizlere gösteririm. Daha sonra aslında Ikea'ya gitme nedenim şunlardı. E, şu muslin yorganlar. Yorgan denilir mi artık bunlara? Örtüde, örtülerden almak için gittim arkadaşlar. Hatta bunları hemen yıkayacağım. Çocuklar için aldım. İki tane. Bunların tanesi de on beş doksan, yani on altı euroydu arkadaşlar. Şöyle bir tane de e, askılı, askılık aldım. on adeti iki euroydu bunların arkadaşlar. Alışverişimiz bu kadardı. kırk beş euro Ikea'da harcadım. on beş euro Türk bakkalında harcadım. Etti altmış euro. on euro Rossmann'da harcadım. yetmiş <laughs> ve Aktion'da da yine on euro, yetmiş euro bulunuyor burada arkadaşlar. Yani gerçekten bayağı bir pahalandı her şey. Aslında bu yorganları Türkiye'den de alabilirdim. Denizli'den geliyorum. Söylemiştim bir videoda hatta. Orada muhakkak daha uygun olurdu ama şimdi görmüşken almak istedim. Yani orada da bulursam alırım tekrar. Çünkü kirlenirse iki tane yani yedekte olması iyi olur. Ben bunları şimdi yıkayayım arkadaşlar. Birazdan tekrar görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Ben dün çekim yapmaya devam ettiremedim arkadaşlar. Bugün salı günü. Şimdi Aldi'ye geldim. Alışveriş yapacağım.
Şöyle yolculuk için meyve sebze aldım inşallah. Neler var bakalım. Daha fazlasına küçük sebze meyve almak istiyorum. Ama şöyle domatesleri büyük şekilde aldım. Çünkü yumuşak olunca sevmiyorum domatesleri. Küçükler de daha çok yumuşak oluyor sanki. Onun için domatesleri büyük boy aldım. Şöyle bakalım. Neler var, neler yok. Evet. Salatalıklar var. Bunlar güzel oluyor ama bunların daha da küçükleri var. Lidl'de, Lidl'den alırım belki. Çünkü bunlar hani şöyle yarısı kadar olanlar var. Şöyle biyo gurkeler varmış. Aslında bunlar da çok güzel oluyor ama miniklerden alacağım bu defa arkadaşlar. Dediğim gibi burada yok. En yani çok çok küçükleri. Onun için Lidl'e uğradım. Şöyle bakalım. Neler var neler yok. Nektari aldım. Şu biraz da muz alsam mı? Şöyle. Dört tane yeter. <clears throat> Mini e, biberlerden alırım varsa. Onlar da çok güzel oluyor yolculukta. Şöyle. Bir tane alalım. Domatesler. Şöyle var arkadaşlar. Bir de şöyle kova, ka, şunlardan var kovanın içinde. Bir tane alayım. Tamam. Devam bakalım neler var. Eve geldim arkadaşlar. Sizlere ne aldığımı göstereceğim. Çünkü acelem vardı yine. Her şey, hani dört mağazaya girdim bir saat içinde. Alışverişlerimi hallettim. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Ee, aynen yani de, videoda videonun başında söylediğim gibi yolculuk için alışveriş, sebze, meyve, taze ürünler yani ve birazcık da abur cubur aldım tekrardan. Ee, size hemen göstereyim inşallah ve birazdan daha önceden almış olduğum abur cuburları göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani atıştırmalıkları diyeyim, yani abur cubur demeyeyim. Ee, şöyle kendime bir adet Pepsi aldım. Canım Pepsi çekmişti. Yolculuk için şöyle minik e, havuçlardan aldım. Organik. Üzüm aldım yol, yolculuk için, çok güzel görünüyordu bunlar. Küçük boy salatalık aldım. Şöyle bunu da e, bugün veya yarın yemek için aldım. Fazla e, ocağı açmak istemiyorum. Zaten bir şey de kalmadı yemek yapmalık.
Soğanlarım vardı ama onları da buzluğa atarım inşallah. Birazdan e, doğrarız onları birlikte. Buzluğa atarız. Şöyle mini pizzalardan aldım. Peynirli. Yolculuk için şöyle arkadaşlar, Türkiye'de vardır bunlardan da. Hazır e, makarna var içine. Siz kaynar su ekliyorsunuz içine. beş dakikada hazır oluyor. Şöyle bir tanesini domates soslu ve mozzarella'lı aldım. Bir tane de brokoli peynir soslu aldım arkadaşlar. Yani e, kurtarıcı olarak diyeyim yani. Daha sonra şöyle bir paket tost ekmeği aldım. Yulaflı, kepekli pardon. Minik boy biberlerden aldım. Domates aldım bunu burada yemek için. Şöyle dört adet muz aldım. dört adet nektari aldım. Şöyle bayağı bir büyük görüyorsunuz. dört tane. Daha sonra şöyle bir adet e, dudak kalemi aldım. Eşim şu aralar şeker yemediği için şöyle şekersiz barlar çıkmış. Onlardan dört tane aldım. Yolculuk için minik domates. Şöyle e, kavrulmuş kaju. Kaju oldu değil mi bunlar? Kaju aldım, tuzsuz ama. Şöyle şokubonlardan aldım. Bir küçük paket kaşar peyniri aldım. Kinder Duo'nun yine şöyle kurabiyeli çikolataları çıkmış. Çikolatalı kurabiye mi oluyor? Ne, ne oluyor? Bir tane denemek için aldım arkadaşlar. Çocukların diş macunu aldım. Yolculuk için bir sakız aldım. Sonra eşimin e, saç spreyi. Onu aldım. Evde vardı. Büyük boydu. Dedim ben küçük boyunu alayım. Daha sonra şöyle fesleğenli domatesli ekmek üzerine sos aldım. Makarnalarda da çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Evet. Yolculuk için yani daha fazla şöyle şu bölüm diyeyim. Bunları da götüreceğim tabii ama domateslerimi falan, biberlerimi, salatalıklarımı, havuçlarımı, yani tüm taze ürünlerimi sirkeli suda yıkayacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Yarın da e, klipli torbalara koyacağım arkadaşlar. Buzdolabı poşetlerine. E, zaten çoğunu küçük boy aldığım için e, kesime de gerek kalmayacak. Yani ağzımıza öyle atarız ısıra ısıra. E, aynen. Evet arkadaşlar, saat on oldu. Ben altıda uyandım. Bayağı bir acıktım. Hatta şöyle şurada ekmeğimi hazırladım dedim. Kahvaltımı yapmadan size göstereyim. Çünkü buzdolabına kalkacak eşyalarım vardı. Bunu da bu şekilde yapmış oldum. Kahvaltımı yapayım. Birazdan tekrar inşallah görüşürüz. Ben kahvaltımı yaptım. Şöyle bir posta sebzemi ıı, sirkeli suya koydum. Burada birazcık bekletiyorum. Şöyle size torbaları göstermek istedim. Ikea'dan almıştım bunları. Bunların içine inşallah dolduracağım ama onun öncesi çok iyi kurumaları lazım. Yani bunu herhalde akşama doğru yaparım torbalama işlemini veyahut da yarın akşama.
Çünkü torbanın içinde fazla kalması da iyi olmaz diye düşünüyorum. Normal bir borcamın içine kağıt havlu koyarım. Onun içine sebzelerimi koyarım inşallah. Yarına kadar da öyle buzdolabında durur. Daha sonra biraz önce gösterdiğim torbaların içine inşallah koyarım. Ben şimdi sebzelerimi yıkayayım arkadaşlar. Daha sonra e, nektari ve üzümlerimi de sirkeli suda birazcık bekleteceğim. Arkadaşlar akşam oldu şimdi. Ben şöyle size yaptıklarımızı göstermek istiyorum. Şöyle şu çantalardan almıştım. Geçen sene de bunlardan kullandık arkadaşlar. Şöyle nasıl göstereyim. Şöyle Ikea'dan bu torbalardan aldık. Bayağı bir sağlam bunlar. Sessiz konuşmamın nedeni arkadaşlar, çocukları yatırdım yarım saat önce. Onun için biraz sessiz sakin konuşmaya özen gösteriyorum. Şöyle bunlar fermuarlı arkadaşlar. Şöyle Ikea'dan aldık biz bunları. üç dört euro arkadaşlar ve arabayla gidiyorsanız gerçekten en mantıklısı bunlar. Çünkü fazla yer kaplamıyor. Böyle elbiselerimizi koyduk. Kendi elbiselerimi, eşimin elbiselerini şimdi yatağın altına koyduk. Yer kaplamasın diye. Daha sonra şöyle size hemen bir göstermek istiyorum hazırladıklarımızı. Şöyle çocuklara bir e, bel çantası hazırladım arkadaşlar. Bunun içinde oyunları var. Göstermiştim. Ikea'dan masa almıştım. Tahta masa. İçine kağıt kalem koydum. Sticker koydum. Yolculukta inşallah onlarla eğlenirler. Daha sonra iki farklı oyun daha koydum. Birer çift elbise koydum. Üstlerini ıslatırlar, kirletirlerse diye. Buraya da ıslak mendil ve selpak koydum. Şöyle lavaboya gidersek de hemen elimizin olsun diye arkadaşlar. Daha sonra şu valizin içinde otelde kalacağımızda lazım olacak eşyalar var. Havludur. Yani ım, kişisel bakım. Aynen birer çift pijamalar var hepimiz için. Yani bunu sadece birer, bir tane küçük boy valiz götüreceğim inşallah. Arkadaşlar daha sonra şöyle eşimin eski bir spor çantası vardı. Bunun içine de ayakkabılarımızı koyduk. Şöyle torbaların içine. Hepimiz birer kapalı ayakkabı götürüp birer de sandalet veya terlik. Ben terlik götüreceğim. Çocuklar sandalet derken yani hepimiz öyle birer çifte açık ve kapalı ayakkabı götürüyoruz. Bu da böyle hazır. Şöyle size burada. Burası biraz dağınık arkadaşlar. Şöyle artık kusurumuza bakmayın. Burada bugün aldığımız, daha önceden aldığım abur cuburlarımız var. Şöyle büyük bir torbanın içine koydum.
Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bu da hazır. Şöyle şunu şuraya koyalım. Çocukların çantası onların odasında arkadaşlar. Yani şimdi bunlar var dediğim gibi. Yukarıda da size sebzelerle ne yaptığımı göstereyim. Buzdolabından hemen çıkardım arkadaşlar. Akşam olduğu için de hava hafiften karardığı için de e, kalitesi fazla iyi değil çekimlerin ama şöyle bugün zaten öğlen sizlerle birlikte salatalıkları, domatesleri, tüm sebze ve meyveleri yıkamıştım. Şimdi böyle bunları e, torbaların içine koydum. Nektarlarımı koyacağım torbaya. Muzumu böyle koyarım. Yumurtamı koyacağım. Beyaz peynirimi de e, koydum inşallah ama e, bu hazırlıklar da bu kadar. Yani inşallah bir sonraki videomuz yolculuk videomuz olacak. Yani bunlar son hazırlıklarımız artık. Çok heyecanlıyız. Gerçekten ben bayağı bir heyecanlıyım ama inşallah e, bundan sonraki gelecek videolar çok çok daha güzel olacak. Umarım hoşunuza gider ve takipte kalırsınız. Umarım bu, bu video size bir fikir olmuştur, bir öneri olmuştur. Hoşunuza gitmiştir inşallah bu da. Hoşunuza gittiyse yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.